Bugünkü aracımız Ford Courier. Ford Courier aracımızın sıkıntısı aracın motor tesisatıydı. Motor tesisatı ve cihaza bağladığımızda aracımızda çok fazla bir şekilde hata olduğunu tespit ettik. Aracımızın motor tesisatını söktüğümüzde aracın neredeyse tesisatta orijinal adına hiçbir şey kalmadan her şeyi birbirine karıştırarak bir şekilde toplamışlar. Söktüğümüzde de bu haldeydi. Normalde tesisatımızın olması gereken hali bu şekildedir. Üstünde orijinal tesisat plastikleri olur. Enjektör tesisatı ve motor beyne giden taraf. Ama maalesef buradaki fark ve buradaki fark çok farklı şekilde. Hakikaten yani bu kendi kendine gelecek bir olay değil. Maalesef bunu piyasadaki güzel ustalarımız bu hale getiriyor. Yazık günah yani. Şimdi aracımızı güzel bir şekilde tesisat toplama işlemini yapacağız. Aracımızın üstüne takıp güzel bir şekilde testini yapıp müşterimize teslim edeceğiz.